Bu televizyonu kurduğumun ikincisi günündeyiz. Kısa sınavlarım ve ödevlerim olduğu için kapanışı çekemedim. Şu an ödevimi yapıyorum ve saat 4:46. Uykum olmadığı için bilerek bu saate bıraktım. Birazcık sorumsuzluk yapıp kafamı dağıtmam gerektiğini düşünüyordum. Ama şu an sorumluluğumu da yerine getirerek o açığı kapattığımı düşünüyorum. Şu an odamın düzeni çok hoşuma gidiyor. Arkadaşıma gittim. Geldim. Böyle odama baktım, mutlu oldum. Dışarıdan gelince odamı özlediğimi, burada vakit geçirmek istediğimi fark ettim. Yemek yaptım, burada yedim. Bir şeyler izledim. Dün Talihsiz Serüvenler dizisi 2. sezonunun 5. bölümündeyim. Yaklaşık 2 yıldan beri falan takip ediyorum ama aralıklarla bırakmıştım. Tekrar başladım. Hoşuma gidiyor. Müzikleri ve kostümleri hep ilgimi çekiyordu zaten. Böyle uzandım ve buradan televizyonu izledim. Yani projeksiyon makinesiyle bunu yapmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi bu televizyonla idare edeceğim. İdare edeceğim diyorum ama bu televizyon benim için bir lüks zaten şu an. En kısa süredeki hedefim bir telefon, bir projeksiyon makinesi, video kamera almak ve bilgisayarımı değiştirmek. Ülke olarak dışarıya bağımlıyız. Üretmeliyiz. Daha az tüketmeliyiz. Ben bunun için bireysel olarak elimden gereken üretimi sağladığımı düşünüyorum elimdeki şartları kullanarak. Neden bu kadar ciddi konuştuğum hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an niye böyle çömeşerek konuşuyorum bilmiyorum. Çömelmek. O yüzden hani bunca şeyi alacağım. Gerçekten çok pahalı. Dolar, euro yukarıda. Bilgisayarımın şurası kırık olduğu için zaten televizyonu kurdum. Ben ailemden böyle bir televizyon istemedim. Ben kendi imkanlarını kendim oluşturmayı seviyorum. Bu beni güçlü hissettiren bir duygu. Kendim almak, kendim elde etmek, insanın bir şeyleri kazanması. Ya bu şekilde düşüncelerim umarım olur. Yani ileride alırım. Planlarımın arasında bu var. Ama mutluyum hayatımdan. Şu an bir okulum var, bir bölümüm var ve bu bölümü uzun süreden beri istiyordum. Ve bunun için gereken mücadeleyi zamanında vermiştim. 2 ay öncesinde işte öğretmenlere ulaşamıyorum. Kim öğretmenlerim, kim okul ne zaman açılacak? Ben Isparta'dan ev tutmam gerekiyor mu? Yoksa koronavirüs nedeniyle okullar açılmayacak mı? Bu belirsizliklerin hepsi yavaş yavaş oturdu ve ben de yavaş yavaş kendimi sakinleştirmeyi öğrendim.
Ve şu an bu 2 aylık süreçte çok şey kattım kendime. Çok açıdan geliştirdiğimi düşünüyorum. Sırayla bir şeylerin olması için bir şeylerden başlaman gerek. Kendime sürekli bunları söylüyorum. O stresle, öğrenci işleriyle yaşadığım o saygısız iletişimler bitti. 2 ayın sonunda bir sınıfım var, bir grubumuz var, verilen ödevler var. İnternet üzerinden düzenli olarak uygulamalı dersleri gerçekleştiriyoruz. Bunların hepsi çok güzel. Bu 2 ayda bunları öğrenmiş oldum. Bu da benim için bir süreçti ve bu güzeldi. Bu tişörtümün burası yırtık ama ben bunu giymeyi çok seviyorum. Yırtılsa da giymeye devam edeceğim. <laughs> Bunu da eklemek istemiştim. Öyle. Mutluyum. Yani iyi hissediyorum kendimi. Ve bir şeylere başlamak istiyorsanız başlayın, gerisi bir şekilde gelecek. O yüzden o başlayıncaya kadarki süreç çok önemli. Yaşadığım deneyimler sonucunda bunları elde etmiş oldum. Şu ekranın sürekli yanıp sönmesi beni rahatsız ediyor. Temel sanat dersimiz var. 8 kredilik bir ders. O dersi ekstra seviyorum ve ekstra puanı çok iyi. Çok şanslıyım bu açıdan. Güzel şeyler yaptığımı düşünüyorum. Öğretmenim de bunun doğrultusunda şeyler söylüyor. Bazen de eleştiri yapıyor. Bu eleştirileri dikkate alıp daha iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok konuştum, çok ciddi konuştum. Bu kadar ciddi konuşmaya <laughs> alışık değilim. Kesintisiz olarak bunu yükleyeceğim. Çok mutluyum. O kadar zor ki. Yani ilk videomda, ikinci, üçüncü videomda o kadar zorlandım ki konuşurken. Bilmiyorum yani. Hala ben genel hayatımda da zorlanıyormuşum. Onu fark ettim. Yani insanlar beni anlamak için ekstra bir çaba göstermesi gerekiyormuş. Bununla ilgili kendinizi videoya çekip izleyebilirsiniz. Yani bu bir öz eleştiridir. Bu bir gelişimdir. Buna hepimizin ihtiyacı var. Deyip ben bir anda arkadaşlarım listeni listelemeye başlıyormuşum isimlerini. Sen <laughs> konuşma eğitimi almalısın. Şimdi ben devam edeyim. Kalan tek şeyi tekrardan söyleyeceğim. Bunu 500 kere falan söyledim. Şu yanımdaki kitaplık kaldı. Kıyafetleri düzenlemek için ayrı bir video yapacağımı söylemiştim. Ve yapmak istediğim şey tıraş olmak. Bir tane kutu açmak istediğimi söylemiştim birlikte. Ve başka neydi? Bir tane daha bir şey vardı yapmam gereken. Tıraş olacağım, kutuyu açacağım. İyi geceler. Konuşmamı izledim az önce. <laughs> Anlamsız ve boş bakışlar. Bunları öğrendim 2 ay süresi boyunca. Ve bu süreç bana <laughs> çok güzel bir deneyim oldu deyip böyle bomboş karşıya falan bakıyorum. Ya şimdi şöyle bir durum var. İnsan kendini izleyebiliyor ön kameradan ama arka kamera açıktı ve tepemde duruyor ve ben boşluğa bakıyorum.
2 ay önceki saçımla şu anki saçım arasında çok büyük bir fark var. Videoya 2 ay önce başladım ve daha hala devam etmekte. Bu videoyu nasıl toparlayacağım ben de bilmiyorum. Yani bilgisayara o kadar çok dosya yükledim ki onları, Allah'ım, bilgisayarı düzenlemek de çok zor. Bir sürü yani insan her dakikasını fotoğraf çekebilir mi ya? Hepsi anı, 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 anı diye diye. Anasını ağlattım <laughs> bilgisayarı. Şunu göstereyim. Bu da böyle bir ödev yani, bunun için çaba gösterdiğime değecek mi, değmeyecek mi bilmiyorum. Çorapları Nesibe almıştı bana, çok seviyorum. Neyse, iyi geceler. Yani sabah oldu, günaydın diyeyim ben bence. Görüşürüz. Günaydın. O kadar çok biriken ödev var ki şu an. Onları düşünüp <coughs> üzülerek uyandım. Evet, sınavlarımı düşünüp acı çekip uyanmak istemedim. Hatta şu an saat 3 yani pazar günü erken kalkıp işte işlerimi halledip öyle devam etmek istiyordum. Bugün 2 tane falan çizim yetiştirirsem çok rahatlarım. O kadar sıkışık bir durum ki 35'e 50'ye böyle bayağı detaylı bir şey çizmek istiyorum ve sakin sakin zevk alarak yapmak istiyorum. Bunu ışık çok geliyor. O yüzden bakalım, bilmiyorum nasıl yapacağım. Ama yapacağız bir şekilde. Kahvaltı yapayım. Sakin sakin müziğimi açayım. Burası kaldı. Burayı temizleyeceğim. Orada dumbbell var, boya kalemi var. Sanat tarihi kitabım var. Yarım bıraktığım romanım, tripodum, boyalarım. Böyle falan olmuş <laughs> yani şöyle olmuş. Tıraş da olmadım. Böyle bir salmışlık var. Bir yandan toparlıyorum, bir yandan dağıtıyorum. <clears throat> Bilmiyorum ne olacak böyle ya. Sürekli böyle bir derbeder bir haldeyim. Mutluyum da. Ama hani videonun amacı toparlamak ya. Videonun amacına hizmet etmiyorum. Yani o yüzden <laughs> videonun amacına hizmet etme. Film açayım, film izleyeyim. Talihsiz Serüvenler dizisinin son bölümüne geldim. O diziyi izleyeceğim diye birkaç sınavıma çalışmadım ama kötü geçmedi. Böyle şey oluyor, yemek yiyeyim, bir duş alayım, böyle sakin sakin çalışayım. Çünkü ben öyle hani bir şeylere bodozlama girince rahat edemiyorum. Baş yemek yiyip duş alıp istediğim dizinin bir bölümünü izlemem lazım ki o ödevi rahatça yapabilmeliyim. Öyle. Yanaklarımdaki fazlalıklar. Fazlalık var mı acaba yanaklarımda?
Queen of the Night. Şimdi oturduğum açıdan bu şeyi çizeceğim. Sonra sen çizeceğim. Şimdi burada tonlarımı ayarladım. İyi geceler. Şimdi ben uyuyacağım. Çizim yaptım. Size yarın gösteririm. Unuttum onu çekmeyi. Bir kısmını çektim. Ve kamera olmayınca daha rahat çalıştığımı fark ettim bir kez daha. Şimdi bilgisayarım benim Windows 7 idi. Onu değiştirmem gerekiyor. Çünkü PDF'ye dönüştürmem gereken dosyalar olabiliyor. Bunda zorluk yaşıyorum. Kamerayı netlerse. Şimdi o yükleniyor. 1-2 saat hallolmuş olur. Çünkü ödevlerim var. Onları düzgün bir şekilde yapmak istiyorum. Evden de çıkamıyorum. Çıkmamam gerekiyor. Mecbur olmadıkça. O yüzden. Saat 2:30 olmuş. Zaman çok hızlı geçiyor. Keyif aldım. Müzik falan dinledim. Güzel oldu yani. Bir anda hızlandım. Bunu çizdim bu arada. Şu. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Yes, there is. Fantastic. We're particularly This emergency supersedes our argument. She shows you every day that she
Ben kapı açıyorumdan sonra sen keseceksin değil mi videoyu?
Yani onun montajını yaparız birlikte. Bir kere oku bakalım.
Merhaba, ben Efe. Ne?
<laughs> Çok kötü yazıyorum, kabul ediyorum.
Evet. Bunu ben de kabul ediyorum. Çok kötü yazıyorsun. Ve okuyamıyorum.
Ben sana yardımcı olayım. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video hakkındaki düşüncelerini benimle paylaşmayı unutma lütfen. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Yeğenim Efe'yi de takip edip abone olup onu da destekleyebilirsiniz. Linki açıklamalara bırakacağım kanalının. Buraya da ekleyeceğim adını. Daha çok konuştuğumuz, dertleştiğimiz, içimi döktüğüm, çizim yaptığım bir video oldu. Hoşça kalın.